Herkese merhabalar. Adventure Team kanalına hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün üç yüz bir canlı serisinde Raptor'u evcilleştireceğiz. Bunun için Raptor'un en sevdiği mama olan parasaur maması yapacağız. Şuradan bir tane yumurta alalım. Ya da iki olsun. İki geldi. Şimdi bu parasaur yumurtasını yapmak için gereken malzemeleri söyleyeceğim ben size. Şuradan alırken de hem sayalım. Yumurta lazım tabii. İki tane de havuç. Yani bir yumurta, bir havuç, bir tane pişmiş et, iki tane mejoberi, üç lif, bir de su. Şimdi şuraya bırakalım malzemelerimizi. Çalıştır, kibble'larımız olsun. Yani mamalarımız. Bu arada şunun eğerine bakalım hemen. Raptor eğeri kaçıncı level'da açılıyor? on sekizinci level'da açılıyor ve kendi üzerinizde yapabiliyorsunuz. Gereken malzemeler de yüz on deri, altmış beş lif, yirmi de odun. Deri, lif, odun. Şöyle alalım yapalım. Şurada altı, artan malzemelerimizi bırakalım tabi. Tamam. Şuradan da kibble'ımızı alalım. Havuç çürümüş burada. Ne eksik bunda? İki tane havuçmuş pardon. Şimdi şunu bir kapatalım. Şöyle gereken malzemeleri söyleyeyim. Bir tane yumurta, iki tane havuç, bir tane pişmiş et, iki tane mejoberi, üç lif ve bir de su. Tekrar söyleyeyim de yanlış olmasın. Tamam, iki tane kibble'ımız oldu. Şimdi bu raptörler haritanın neredeyse her yerinde bulabiliyorsunuz. Tabi bu Otçul Adası hariç. Ve karlı bölgeler. Onun haricinde birçok yerde grup halinde dolaşıyor bir de bunlar.
Bolca rahat rahat bulabilirsiniz. Karlı bölgelerde yok dedik. Otçul adasında yok dedik. Bir de haritanın şu tam güney bölgesi var ya. E, güney mağar- mağarasının altındaki böyle kayalardan oluşan bir yarımada var. Tam şu dayanıklılığın üzerindeki yer. Dayanıklılık işaretinin üzerindeki yer. Orada yok. Onun haricinde çoğu yerde rahatlıkla bulabilirsiniz. Bunlar grup halinde dolaşıyor dedik. O yüzden dikkatli olun. Yani bir tane e, gördünüz, hadi şuna bir saldırayım ya da işte evcilleştireyim derken et, diğer e, raptörleri gözden kaçırmayın. Yani siz onunla uğraşırken diğerleri gelip sizi öldürebilir. Ha, şurada var mesela bir tane. Bak ardından bir tane daha geldi. Şunları öldürelim biz ya. Bunların hatta güzel bir özelliği var. Şöyle zıplıyor ve sizi e, belli bir süre etkisiz hale getiriyor. Ha, bu hayvanı etkisiz hale getirmek için bola, küçük ayı tuzağı, büyük ayı tuzağı e, varsa kullanabilirsiniz. Ben unuttum. Ama benim Arge'de olacaktı bir tane ayı tuzağı. Var mı? Büyük ayı var da. Büyük ayı tuzağı var ama küçük, ha, küçük de varmış. Güzel. Şunları alalım, ne olur ne olmaz. Evet, şimdi gezelim bakalım. Yüksek level buluruz inşallah. Şöyle gezerken genel kültüre de başlayalım. Raptor diyebiliyoruz biz. Fakat bu aslında Utah Raptor. E, kaşif notu bende yok. Hatta şuradan tekrar bakalım. Şurada Rex'in bir önceki yerinde bu Raptor'un olması gerekiyor. Bu Raptor'un da orada Utah Raptor yazıyor. Ben yine o kaşif notunu koyacağım buraya. Oradan bakabilirsiniz. Yani biz Raptor diyoruz ama Utah Raptor bu. E, bunlar da yaklaşık yüz otuz altı milyon yıl önce yaşamış bir Dromo, Dromosaurid dinozor cinsi. Peki bu Dromosaurid dinozor cinsi ne? Raptor veya Raptorgiller tüylü terapod dinozor familyası. Peki terapod ne demek? Bu da kertenkele kalçalı dinozorlar takımına bağlı boş kemikleri ve üç parmaklı uzuvları ile karakterize edilmiş dinozorlar türü. Karga boyutundaki Microraptor'dan tutun da T-Rex'e kadar, yani devasa boyutlara ulaşmış çeşitliliğe sahip. Bu arada bizim şu andaki modern kuşlar da Theropoda kladına mensuptur. Yani onlar da bir, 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 bir nevi dinozor.
Aha yüz level var bir tane. Diğeri kaç? altmış beş. Güzel, ben şu yüzü alayım. Nerede yüz? Kırmızı mıydı? Ha, kırmızı. Oh, yakalayamadık. Tamam. Bunları Arge ile Quetzal'la taşıyabiliyorsunuz. Şöyle volkana doğru gideceğim ben. Orada evcilleştiririz. Şimdi bu Utah Raptor nerede bulunmuş? bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Kuzey Amerika'nın Utah şehrinin yakınlarında bir, e, bir yerlerde bulunmuştu. Daha fazla ayrıntıya gerek yok. Fosil analizleriyle beş yüz ila dokuz yüz elli kilogram ağırlığında yedi metre uzunluğunda çıkarımı yapılmıştır. Yani şu hayvan fosillere bakılarak beş yüz dokuz yüz elli kilo ağırlığında ve yedi metre uzunluğunda imiş. Şu Ankylo'ya falan saldırabilir ya, biz bunu bırakalım. Ha bak şöyle zıplıyor ya. Şu özelliği var bunun. Bayıl lan. Hı. Ya nasıl ben... Verimliliği düştü şimdi bunun. E ne yapacağım ben bunu? Ya hayret bir şey ya. Tam bayılırken ya. Ulan. Neyse şunu evcilleştirelim, kalsın burada, bir daha bakarız. Şuradan bir tane balm alayım, bir de çiğ et alacağım. Bunu çiğ etle evcilleştiririz. Şuradan bir balm. E zaten bir tane çiğ et de yüzde otuz dört verdi on x balm ile. Evet, şimdi bunun özelliklerinden devam edelim. Güçlü çene yapısı içinde keskin testere biçimli dişleri var. dört hareket uzunluğunun her birinde üçer parmak. Yani şu ön kolları diyelim. Şu kollarında ve ayaklarında üçer parmak var. Ve her iki ayağının her birinde orak biçiminde pençeler var. Yani şu oluyor işte. Şu çıkıntılı olan var ya. Yani diğerleri normal, şu orak biçiminde çıkıntılı. Bu tırnağın özelliği yaklaşık yirmi santim uzunluğunda olabiliyormuş. Hiç yerle temas etmiyor. Çünkü yerle temas ederse bir yerden sonra o keskinliğini falan kaybeder. O yüzden yerle teması yok bunun. Hep havaya doğru yukarıda oluyor.
Bunun amacı ya da buraya sonra gelelim. Ee, orak biçiminde pençeleri vardır dedik. Denge ve hızlı hareket etmeyi sağlayan omurgaya bağlı uzun bir kuyruk. Esnek, eğri bir boyun ve büyük bir kafa ile tasvir edilmiştir bu hayvan. Şimdi bu orak şeklindeki pençeye gelirsek, bunun amacı hem hayvanlar, bunun özelliği çünkü böyle hayvanların üzerine zıplıyor ya, az önce gördüğünüz ankilonun üstüne zıplamıştı. Gerçek hayatta da bunun amacı hayvanların üzerine zıplayıp e, ölümcül darbeler vermek. Hatta bulunan e, bu Utahraptor değil de hangisiydi? Başka bir raptor türünde, unuttum şimdi. Bir trike ile herhalde kapışırken ikisi de ölüyor. İkisinin de fosili bulunuyor. Birbirlerine bağlı olarak. Yani birbirleriyle iç içe geçmiş şekilde. O raptörün bu pençesi, şu ayağındaki pençe tam trikenin şah damarına, yani böyle önemli bir damarına denk gelmiş şekilde bulunuyor. Amacı buymuş. Direkt hayvanlara ölümcül darbeler vurmak için. Şu şekilde işte pençe şeklinde, e, pardon orak şeklinde pençeleri varmış. Böylece genel kültürü de hafiften bitirebiliriz. Yine bir şeyler, bir şey olursa aklıma gelirse e, devam ederiz. Şimdi ben bir yatayım uyuyayım. Gündüz olsun. Bu burada kalsın, bir tane daha bulalım. Aynen, bu burada kalsın. Bizi takip ediyor mu bu? Ediyor. Ya da bir şununla bir ufak deneme sürüş yapalım. Özelliklerine bakalım. sekiz yüz canı var. Dayanıklık dört yüz beş, ağırlık yüz doksan üç, hasar iki yüz yetmiş yedi, hareket hızı yüz yirmi. Şimdi bununla giderken normal sağ tık, ekranın sağında tıkladığınızda normal saldırısını yapıyor. Şu sağ çift tıklama yaparsanız ya da direkt şöyle zıplar, şu hareketle zıplıyor. Soldan yukarı doğru kaydırdığınız zaman zıplıyor. Aşağıya doğru çektiğinizde şu saldırısını yapıyor. Bu sayede küçük boyutlu hayvanları belli bir süre etkisiz hale getirip onları öldürebilirsiniz. Veya serverda oynuyorsanız herhangi bir oyuncuyu bu şekilde etkisiz hale getirebilirsiniz. Ardından da normal saldırısını yapıp öldürebilirsiniz. Tamam, şimdi şu kalsın burada. Buradan eğri alalım biz. Şimdi gidelim. Başka bir tane bulalım. Bu neydi? Bu dişi. Tamam. Şimdi şurada güzel bir tane yüz yirmi level'lık dişi bulduk. Bunu da evcilleştirelim. Şöyle arkadan sinsi sinsi gitmeye çalışıyorum da.
Hop. Bak işte. Lan vur bir tane şuna. Ana bir vuramadık ya. Heh. Tamam, şurada karnomuz var, argelerimiz var. Okey, tamam. Şuradan argeyi alalım. Balmımız var çünkü. Oğlum bak şeye sakın dalma. Vallahi kırarım ağzını. Aa, bundan lezzetli et de gelecek, güzel. Şimdi hemen şuradan bir balmımızı alalım. Nerede balm? Şu yanımıza kalsın. Bu etçil adası olduğu için bayağı tehlikeli buralar. O yüzden dikkat edin. Balmımızı yedirelim. Bir az birazcık biyo yedirelim. Şunları temizleyelim şimdi. Tamam. Rahat rahat evcilleştirebiliriz. Zaten bir tane e, çiğ et o yüzde seksen dokuz verdi. Güzel güzel. Şunları da atalım içine. bin iki yüz kırk canı oldu. Dayanıklık beş yüz seksen beş, ağırlık iki yüz on iki, hasar üç yüz otuz iki, hız yüz yirmi. Şimdi birazcık gezelim. Ama ağırlığımızı birazcık boşaltalım ya. Ne fazla. Şunu bırak, şunu bırak. Tamam, güzel. Ulan şu argelere hiç bulaşmasa mıydım acaba ya? Neyse, az canları kaldı. Çok düşük ama ya hasarı.
Ve tabii bunu gördüğüm iyi oldu, unutmuştum. Ee, Ark Mobile'da bazı hayvanların alfaları var. İşte Alfa Carno, Alfa Rex, Alfa Mosa ve Alfa Raptor. Şurada gördüğünüzde bu alfaların, e, alfaların diyorum ya, raptorların alfası. Şimdi bunu bir öldürelim. Bu, bunları evcilleştiremiyorsunuz, haberiniz olsun. Ama bunları öldürdüğünüz zaman, alfa hayvanları öldürdüğünüz zaman gayet güzel malzemeler alabiliyorsunuz. Bolca lezzetli et alıyorsunuz. Nereye gitti bu? Ha, buradaymış. Ee, bazen güzel arbalet falan veriyor. Hatta şöyle şimdi şunu keselim. Çantasına da bakalım. Evet, böyle bez parçası da verebiliyor. Şaka bir yana, şuna binelim. Hakikaten hiçbir şey çıkmadı mı ya? Şansa bak. Bir şey göstereceğiz dedik. Sadece lezzetli et, lezzetli çiğ et aldık. Şurada var iki üç tane. on beş, doksan beş. Aslında bunu evcilleştirebiliriz. Bir tane daha çıktı orada. Hangisi? seksen, doksan beş. Aynen doksan beşi evcilleştirelim biz ya. Şöyle ilgisini çekmişizdir herhalde. Hop sen değil lan. Çabuk değiştir, çabuk değiştir. Lan doksan beş bayıl artık. Hah, bayılmış o. Tamam, bunu öldürebilirim. Aa, bu doksan beşmiş. Ben hangisini bayılttım? Lan bir dur.
Hah, bu kaç level? Ha, bu seksen level. Hmm, okey. Bunu hemen bir şey yapalım. Bal, balmım yok. Arge, Arge in artık lan, geçti. Buna da iki tane kibble koyduk. Bakalım kaç verecek. Bir tane kibble kaldırır herhalde ya. doksan beş level artı da kırk yedi gelecek. Hemen bir özelliklerine bakalım. altı yüz kırk can, üç yüz kırk beş dayanıklı, kasar yüz altmış hız, yüz ağırlıkta yüz yetmiş dokuz. Ya aslında ne kadar çok dişi o kadar fazla şans mutasyon için ama seksen level'lık boşver. Ben yine ara ara gezerken bakarım. Yüksek level denk gelirse evcilleştiririm daha yüksek. Yani yüz elli level falan bulursam çok daha iyi olur tabii. Mutasyon işi birazcık sabır gerektiriyor. Uzun süren bir şey. Hemen öyle olmuyor. O yüzden ara ara ben o mutasyona başlayıp zaten daha önceden mutasyonla ilgili bir video yapmıştım. O videoyu da izlersiniz. Buraya kart, e, kartlara bırakırım. Oradan bakarsınız. Bayağı detaylı, meşakkatli bir iş. Uzun sürüyor. Ama yapılır. Şimdi evcilleştirdik. Bunun bir... Pardon bir dakika. Şunu alayım ben şuradan bir. Heh. Özelliklerine bakalım. sekiz yüz seksen can oldu. Dayanıklılık dört yüz altmış beş, üç yüz dört hasar, yüz yirmi hız ve yüz doksan sekiz nokta sekizde ağırlık. E tamam, biz gidelim o zaman ya. Raptor'u da evcilleştirdik. İki dişi bir şey oldu. Bir tane erkek raptörümüz oldu. Hadi dal lan şuna. Hadi bir dal şuna. Ne oldu lan? Tırstın mı? Arge sen dur. Ya da hadi sen de dal ya. Bunun kaç canı kaldı? Karnı... Ha iyi tamam, öldürdü. Aferin. Hadi bak arada ben kendim şey yaptım ha. Feda ediyordum. Şimdi şunu alalım gidelim. Diğer iki raptörü de çağırırız zaten. E, böylece videonun da sonuna gelmiş bulunduk artık. üç tane raptör evcilleştirdik. İki dişi bir erkek. Bunlarla artık üç yüz bir canlı serisinden sonra mutasyon çalışmalarına başlarız.
Bizim bu Raptor dediğimiz aslında Utah Raptor dedik. Onun unutmadan tekrar söyleyeyim. Şeyini koyacağım. Ee, kaşif notunu koyacağım. Haritanın çoğu yerinde bulabiliyorsunuz. Karlı bölgeler, Etçil Adası, şey pardon, Otçul Adası hariç. Zaten bir tanesini Etçil Adası'nda evcilleştirdim. Bir tanesini böyle sıradan herhangi bir yerde, bir tanesini volkanın yanında buldum ama volkanın içinde evcilleştirdim. Haritanı, haritayı koyacağım. Genel anlamda bütün harita içerisinde bulabilirsiniz. Gruplar halinde dolaşıyor, buna dikkat edin. Üçlü, dörtlü, beşli. Ee, o yüzden bir tanesini evcilleştireyim derken diğerlerinin gazabına uğramayın. Dikkatli olun. Sevdiği mama parasaur maması dedik ama normal çiğ etle de rahat bir şekilde evcilleştirirsiniz. Lezzetli çiğ etle daha da rahat evcile-, evcilleştirebilirsiniz. Saddle'ı yani eğeri level on sekizde açılıyor dedik. Üzerinizde yapabiliyorsunuz. Erken oyun içindeki erken zamanda eğeri çıktığı için bolca kullanılan bir hayvan zaten. Bir dino. Genel kültüründen bahsettik. Güzel özellikleri var. Ee, başka Arge ile Quetzal'la taşıyabiliyorsunuz. Ha, bu e, Raptor'un yumurtası. Şimdi aldık. Yumurta çıkıyor. Yumurta bırakıyorlar. Bu yumurtayla yaptığınız ne, ne derler ona? Mama e, mamut evcilleş... Ben nereye gidiyorum ya? Mamut evcilleştirmede yani mamutun sevdiği bir mama. Rex, şey Raptor yumurtası. Tekrar söyleyeyim, yanlış anlaşılmasın. Raptor yumurtasıyla yapacağınız mama, yani Raptor maması mamut evcilleştirmede işinize yarayabilir. Mamutun sevdiği. Evet, böylece şu diğerlerini de çağıralım, gelsinler. Bu, bu kaç level ya? Bu yüz kırk iki, tamam. yüz seksen ile diğerini çağıracağız. Bu ilk evcilleştirdiğimizde volkanda olan. Şu gelsin, ardından diğerini de çağırırız. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu bitirelim artık. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.